Mesleğin ne? Babayım.
Bir soru cevap gibi bir şey yapacağız. Kadir de ne olduğunu bilmiyor. Anne baba olduktan sonra hayatımızda değişen şeyleri söyleyeceğiz sırasıyla. Sadece soğumuş kahve içebiliyorum.
Gece uykularım bozuldu. <laughs> Bozuldu ya.
Çok da bozulmadı bu arada bence.
Tamam üç.
Bir kere uyanıyorum. Geceleri her zaman saatinde uyuyup sabah erken uyanan bir insandım. Gece uykusuz kalabileceğimi hiç düşünmüyordum. Uykusuz kalmayı öğrendim.
Kız onu ben söyledim zaten.
Sen uyku rutinim değişti dedin.
Yemek yapmayı biliyordum da daha iyi öğrendim.
Çok güzel yemek yapmaya başladı. Normalde de yapıyordu ama artık çok daha güzel yapıyor.
Evet. İşten gel. Bir bakmışsın yemek yok. Şaka şaka.
İki gün, üç gün.
Yiğit durmamış yani. Ben de yardım amaçlı.
Üç kere falan yapmıştır.
What time is it? Kelle yıkasın.
Haddinden fazla sabırlı olduğumu öğrendim.
Evet vallahi sabırlıymış.
Ya bence her anne sabırlıdır. Sadece ben için değil de bu.
Ben de sabır öğrendim bu arada. Evin işlerini yüzde elli olarak bana devroldu direkt. Onun haricinde dur kız göbeğim çıkıyor. <laughs> Baba olmayı öğrendim.
<laughs>
Bana ihtiyaç olduğunu öğrendim.
Aa, evet. Ben de mesela artık hayatta kalmam gerektiğini ve kendime daha iyi bakmam gerektiğini öğrendim. Çünkü bana muhtaç birisi var.
Ben bir de keyiflerim kaçtı.
<laughs> Üzüldüm ya.
Zeynep zaten akşama kadar sıkılıyor. Bir de onunla sohbet etmem gerekiyor. Hayır, önceden bu kadar senin ihtiyacın olmuyordu. Şimdi çenende ne olduysa <laughs> laflar sıkışmış böyle bir patlıyor.
Az önce ne oldu bile?
Overthink yapmam lazım.
Overthink mi?
He.
Ama hep kötü şeyleri söyledik. Biraz da güzel şeylerden bahsedelim.
Tamam. Ne var ki? Doğalgaz yakmaya bir ay önceden başladık. <laughs>
Eskisi gibi miyim?
Hayır.
İlk başladığımda her gün video atıyordum.
Lan ilk üç ay her gün video attın sen.
İlk bir ay.
Hayır Zeynep. Da iki günde bir kesin atıyordum.
No. Hmm.
Sen diyordun ya doksan gün boyunca her gün video çektim. Ne kadar zor biliyor musun diyordun ya. <laughs>
Teşekkür ederim Zeynep. Ya biz konudan çok dağıldık ya. İşte o zaman son olarak şöyle diyelim.
Her zaman.
Bizim bir önceki seviyeleri düştü ikimizin de. Hani benim düştü de senin niye düştü? Gerçekten çocuk sahibi olmak çok güzel. Ben e, Allah'a çok şükrediyorum.
Evet.
Elhamdülillah bir çocuğumuz oldu. Allah bize nasip etti. Yani böyle Allah isteyen herkese ama herkese versin. Bunun için de gerçekten sürekli dua ediyorum.
Amin.
Hani hiç tanımadığım insanlara sürekli bunun için dua ediyorum. İyi ki bebeklerimiz varlar.
Çok şükür. <laughs>
<laughs>